Türkiye-İspanya maçında bir tane çocuğun çapraz bağı koptu. Gördünüz mü?
Ne zaman oldu?
Bu sene geçtiğimiz yaz dönemi. Bir yerde kullanmıştım onu. Bu da mesela Basketbol Federasyonu. Güç ve kuvvet geliştirme ile ilgili bir video. Diz bakın hepsinde içeri doğru gidiyor. Bu sadece burada olmuyor. Sıçrarken de. Yani mekaniği aynı bu. Benzetmek gibi olmasın. Ama bunu böyle içeriye doğru zorlama bağı doğrudan yükü bindiriyor. Bu çok fazla. Ayak bileklerin, dizlerin aynı hizada olması lazım. Böyle içeri doğru gitmesi bütün yükü ön çapraz bağın üzerine bindiriyor. Raporu anlatırken kesin göstermişimdir. Ön çapraz bağın kısaltması A C L, sakatlanma mekanizması yazınca örnek resimler, dizin içeri doğru gitmesi o yapıyı uzatıyor.